Eyyüzü billahi minneşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Se'ele sa'ilüm yaza bir vakıgı Lil kafirin eleysü min dafiğı Minallahi zilme aricim Tarucul melaiketü ve ruhu ilehi fi yemin kane miktaruhu amsine elfe sene Fas bir sabran cemile innehum yeravnehu be'idim ve nerahu kariba yemet yekunu semau kel mehlu ve tekunu el cibalu kel ahn ve la yeselu hamimunu hamima Yübe sarun evim yebe dül lev min azabi yemizim bi beni ve sahibetihi ve hayi ve fasiletihi leti tuvi ve men filazı cemiyani sümeyunci kella inne halle zalle nezatelli şeva tedugu men edbera ve tevella ve cemia fe eva innel insane hulika helu iza mesehü şerru cezu ve iza mesehü le hayru menuva. illel musallin ellezinehüm salatihim daimun. وَالَّذِينَ فِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَّعْلُومٌ لِّلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ وَالَّذِينَ يُصَدِّقُونَ بِيَوْمِ الدِّينِ وَالَّذِينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ إِنَّ عَذَابَ رَبِّهِمْ غَيْرُ مَأْمُونٍ وَالَّذِينَ هُمْ لِفُرُوجِهِمْ حَافِظُونَ إِلَّا عَلَى أَزْوَاجِهِمْ أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُمْ فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ Femenip ceha ve ra'e zalike fevlai kehumul adun. Ve lezine hum li emanatihim ahdihim ra'un ve lezine hum bi kayimun. Ve lezine hum salatihim yuhafizun. Ulaike fi cennetin mukramun. Femali lezine ke feruk beleke muhtiyin. Ani li yemini ve şimali azin. Eyyat mevü küllümriyim minhüm eyyudhale cennete ne'im. Kella inne alaknahüm mimma yalemünüm. Fela usimü bi rabbil meşareki vel megaribi inne lekadirünüm. Alâ en nübedile hayran minhüm ve mâ nahnü bi mesbukayınım. Fezerhüm yehudu ve el abu hatta yulâku yemehümü leziyü adünüm. Yeme yahrucu inne menel ejdi as siran ke nehu milanus bi yufidun zille zalikal ye kanuyu kanu adun sadagallahul azim subhan rabbike rabbil ve selamun alel murselin ve rabbil alemin Tekabbel minne ve şümezzen ve erhem bi hürmetili Fatiha.